Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Ben AVCENSS. Bugün sizlerle yeni bir Goose Goose Duck bölümüyle karşınızdayım. Oğlum adamın ismine bak, Kayserili.
Hadi yürü.
Ne oldu lan?
Allah Aha.
Benim katil arkadaşım nerede?
Kaldım ya.
Kanka adam katil, adam katil, oradaki katil. Kaç kaç kaç. Sen nesin?
Bana güvenme.
Pide. 2,5 köfte nasıl 5 lira? Selamünaleyküm. Aha bombacı var.
Geliyor mu? Arkadaşlar cenazeci var mı diye bağırdım. Hiç kimse gelmeyince benim üstüme kalmasın diye direkt bastım.
Ben varım. Cenaze.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Şu Mecit sarılı mı ne o şeyde fabrikada sabotajı görevi yapıyor, size söyleyeyim.
Arkadaşlar cesedi plazada buldum. Cenazeci var mı diye bağırdım. Hiç kimse gelmeyince de benim üstüme kalmasın diye.
Ben cenazeciyim.
Oğlum rollerinizi söylemeyin arkadaşlar. Suikastçı kesin geliyor ya.
Harbi harbi. Harbi evet.
Onu
Hep soru işareti suikastçı kesin geliyor.
Beyler.
Ama vuruldum belki yani.
Bak, Şöyle bir şey diyeyim mi?
Bir info verebilir miyim?
Söyle kral, ver infoyu.
Ben 20 dakika çıkmam lazım. Astralim ben. Yemek yiyip hemen geleceğim. Bunu söyleyecektim.
Tamam
kanka.
Emre.
Efendim.
Şey biz hani bomba verilmişti ya şey Gayser'in öldüğü yerde.
Vallahi hatırlamıyorum. Görev ekranı açıktı.
Orada senden başka kim vardı?
Kim var hatırlamıyorum. Vallahi birileri vardı ama görev yapan.
Bu arada altta bir yerde de bomba verildi
Kurt adam da galiba hatırlamıyorum. Biri görev yapıyordu.
Evet, bomba verildi, bomba verildi.
Altta bir bomba sesi duydum.
Kanka bomba patladı zaten.
Beni kulübenin oradayım. Plazaya çıktım ki.
Bildiğe de gene bence.
Oğlum pideye niye verdiniz lan?
Boş ver.
Vay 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 vay. Benim gençliğim tükendi. Ben de tükendim. Overlock. Overlock.
He he.
Ne haber kral?
Yeah.
Senin ismin niye Overlock lan?
Overlock değil, Overlord.
<laughs> Overlockçu geldi ayağınıza, Overlockçu.
<laughs> Ya.
Ne oluyor la burada? Overlord ne la?
<laughs> Kanka ben de diyorum Overlock diyor.
Kanadalı var mı?
Arkadaşlar fabrikada görev yaptım. Adamın fabrikanın ilerisinde kesmişlerdi. Hatta benim yanıma da bir kişi geldi. Ben görev yaparken. O gitti.
Ben geldim.
Kanka senin gittiğin tarafta kill vardı. Hani sen ambar tarafına gitmiştin ya.
Aynen.
Ambarın o ön tarafında buldum kill'i.
Ambardan gitmedim de ben yukarı çıktım. Hatta Overlord'un yanına geldim.
Ya işte diyorum ya, orada tek gördüğüm sendin.
Berbere mi artık neydi?
Sen başka birini
Orada sen ne görevi yaptın kral?
Aynen.
gördüysen söyle.
Ben kanki rolüm
Kanka para bas görevi vardı. Hatta ne bu kadar ne ona da söyledim.
ben
Para bas görevi.
takipçiyim. Ben takipçiyim. Vurursam vurayım suç üstüme kalacak yoksa. Ben seni takip ettim. Geri çıktım yukarı. İstersen rolümü de kanıtlayabilirim.
Tamam kanka.
Sıkıntı yok.
Ya oğlum rollerinizi söylemeyin.
Fabrikada da ben para basma görevi yaptım bu arada.
Sen
Oğlum bu oyun böyle bir oyun değil arkadaşlar.
Ya tamam geç verin.
tek başına oraya gittin ya.
Info yok abi. Info var mı?
Yok.
Info yok.
Info yok. Tamam geç ver o zaman yani.
Bir daha ceset gördüm.
Bu kille ilgili şu an sadece pideyi save'leyebiliyorum. Arkadaşlar haberiniz olsun.
Overlock. Gene aynı yerde buluşak.
Ne bir dakika anlayamadım.
Ya.
Beni niye şey yapıyorsun?
Bu kille ilgili sadece pideyi save'liyorum dedim kanka.
Ha, eyvallah.
Seyfi yani seni koruyor.
Eyvallah. Ben beni suçladın sandım da.
Overlock gene aynı yere gel ha.
Bir daha kill bulduğunuzda beni
Yok kanka.
Pardon.
çağırabilir misiniz?
Oğlum bana niye verdiniz?
Pide hakkın geldi mi pide?
Yok daha gelmedi, bir kişi daha var.
Vereydim lan sana.
Kanka pidenin ne olduğunu niye söylediniz ya?
Bir de herkese söyledi ki.
Overlock. Adamın ismi Over. Falcon. Ne yapıyorsun lan burada kardeş?
Efendim. Arayı bayıltıyorum.
Fareyi mi bayılıyorsun?
Evet.
Kur'an'ıma bu nedir yav? Adam fare bayıltıyor. Overlock ne haber? <laughs> Ben bir meyhaneye gideyim bir dolanayım bakayım orada.
Karıncalar oldu.
Kanka ana. Ananı sikeyim zaten. Bu adam bu.
Lan bomba! Lan bomba! Ya abi ben patladım ya. Neyse dostlar görüşürüz, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.